Üç aylar geldi, üç aylar. Ay. Bugün üçüncü güne cumartesi, pazar, pazartesi. Bitti bile hocam. on beşiydi, regaibiydi. Regaib ne zaman? İlk perşembe cumaya bağlayan gece. Ya. İlk perşembe. on sekiz mi oluyor senin? Ya. <laughs> İlk perşembeyi cumaya bağlayan gece. Muteber, itibar olunmuş, kıymetli kılınmış demek. Regaib. Haydi bakalım Miraç, ay da oradan Şaban-ı Şerif on beşi Berat derken işte geldi bayram Allah'ın izniyle. Bayram mı? Ramazan var arada. Ramazan'ı ayarlıyız zaten. Ha. Ümmeti Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın sevgiyle, özenle beklediği nimet ayı, rahmet ayı, bereket ayı hocam ya. Tabii ya. Biz elimizden geldiğince bu ibadet ve taatı yapabilme gayretinde ve bu gayreti harcarken, bu gayreti gösterirken de mutlu olan müminleriz hocam. Bugün bir ayeti kerime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve la nükellifu nefsen illa vus'aha ve ledeyna kitaben yantiku bil hakki ve hum la yuzlemun. Bel kulubuhum fi gamratin min hâzâ ve lehum a'malun min dunillahi hum leha amilun. Hatta izâ ehadnâ evet mutrefihim bil azâbi izâ hum yec'erûn. Zor mu okuyorum? Küçük, çok küçük yazmış. Tefsir bu. Mealli. Çok küçük yazmış Arapçayı. Evet. Biz herkesi ancak gücü oranında yükümlü tutarız. Ne güzel ya. Ne dostça bir teklif değil mi? Allahu Teala inne veliyyallahu lezine amenu. Ben iman eden müminlerin dostuyum buyuruyor Allahu Teala. Dostu ya. E ya Allahu Teala Celle Celaluhu bu dost sıfatıyla e, haşa eza eder mi ya? Yok. Yapamayacağımızı söyler mi? Yok. Ne kadar net. Allahu Teala Celle Celaluhu ne güzel söylüyor. Hiçbir kimseye gücünden fazla yüklemeyiz. Herkesi gücü oranında yükümlü tutarız. Ve la nükellifu nefsen illa vusaha. Taşıyabileceği kadarını veririz.
O çok istese de istediği çoku ondan sorumlu tutmuyoruz. Mesela her gece teheccüd kılacağım. Ben Allah'ım her şu kadar zikir edeceğim. Edemeden yattın uyudun ne olacak? Söz vermiştin hani. Onlara bakmıyor Allah-u Teala. Ve lehedeynahum. Evet. Ve ledeyna kitabun yantıku bil hakkı ve hum la yuzlemun. Katımızda gerçeği söyleyen bir kitap var. Kur'an-ı Azimuşşan. Ve lehedeyna, ve ledeyna, pardon, ve ledeyna kitabun, bir kitap var. Ve ledeyna, katımızda, yantıku bil hakkı. Ne yapıyor? Doğru söylüyor. Gerçeği söylüyor. Evet. Ve hum la yuzlemun, onlar haksızlığa uğratılmazlar. Onlara, yani bu kitaba uyanlar, güçleri nispetinde yapabildikleri kadarıyla amel edip yapamadıkları için boyun bükenler ama yapabilecekleri için de ortaya bütün varlıklarını koyanlara ses seda yok. Ne güzel. Ne güzel. Şimdi üç aylar girdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bir nenecik geldi. Ya Resulallah dedi, sen bu üç ayların Recep ayında Şehrullah demişsin. Allah'ın ayıdır, çok kıymetlidir demişsin. Ve bu ayda oruç tutmayı tavsiye etmişsin. Ya Resulallah, ben ihtiyar, acuze bir kadınım. Ben farz Ramazan orucunu zor tutuyorum. Yani ben ne yapayım? Başında üç gün tut demiş Peygamber Efendimiz Aleyhisselam. Ortasında üç gün tut, sonunda üç gün tut. Kaç oluyor o zaman? He? otuz mu oluyor? otuz mu oluyor, dokuz mu oluyor? Başında üç gün, ortasında üç gün, sonunda üç gün. Kaç gün oluyor? doksan gün. Onunla çarpılıyor ya Semih ya. Ya Allah de. Kadın böyle deyince Peygamberimiz Aleyhisselam, o hanımefendi annemiz dedi ki ya Resulallah ben hastayım hasta, yaşlıyım yaşlı, şeker var, tansiyon var, kalp var. Ya hani hep sıralarız ya. Ya ben bu oruca üç gün üç gün dayanamam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün tut buyurdu. Başında bir gün, ortasında bir gün, sonunda bir gün tut. Ne oluyor o zaman? Bir ay oluyor işte. Onunla çarpılıyor ya.
Ah ya Rabbi. Hiç kimseye taşıyacağından fazlasını teklif etmiyor. Ben o kadar da tutamam deseydi tutma diyecekti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Farza. Ya, farza odakla. Doğru, doğruları söyleyen bir kitap. Başka? Allahu Teala Celle Celaluhu ama inkarcıların kalpleri bundan habersizdir buyuruyor. Bel kulubuhum fi gamratin min hâzâ ve lehum a'malun min dunillah min duni zalik hum leha amilun. Evet, inkarcıların kalpleri ondan habersizdir. Bundan başka onların yapabilecekleri, yapa geldikleri işleri de vardır. Evet. Sonunda varlıklarını azapla yakaladığımız zaman feryat ederler. Dünyada istediklerini yapıyorlar. Edeceklerini, yapacaklarını yaptılar. Fitne fesad uğruna. Allah korusun. Allahu Teala'nın muradının gayrısında ter döküyorlar hocam ya. İnkar ediyorlar. Yoktur diyorlar. Rabbul Alemin'in muradını, Rabbul Alemin'in hedeflediği, bize hedef kilitliyor ya Allahu Teala, takva ehli kullar olmak. Bize kilitlediği hedefi çözmeye ve bizi oyalayıp meşgul etmeye. Oradan da kendi saflarına katıp Allah korusun şeytana, şehvete kurban etmeye çalışıyor. Var bugün böyle. Böyle bugün var. Hazreti Peygamber sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin Ramazan-ı Şerif farzdır, hiç bırakmamış. Ramazan-ı Şerif dışında en çok oruç tuttuğu ay Recep ayıdır Semih. En çok. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Hazreti Sahabe-i Kiram Efendilerimiz Allah Allah öyle bir tutar, öyle bir başlardı ki Peygamberimiz Aleyhisselam bir sene, bir sene öyle bir başlardı, hiç ara vermeyecek sanırdık. Bazen de hiç tutmazdı bazı sene. Allah Allah, bu sene herhalde oruç tutmayacak derdik. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir ibadeti sürekli devamlı illa yaparsa o ibadet ümmetine de farz olur.
Ayeti kerimeyi baştan bir kere daha alalım. Biz herkesi ancak gücü oranında yükümlü tutarız. Katımızdan gerçeği söyleyen bir kitap var. Onlar haksızlığa uğratılmazlar. Kitaba tabi olurlar. Güçleri nispetinde Allahu Teala'nın Celle Celaluhu teklif ettiği, emir buyurduğu, yasak çizgisini koyup gösterdiği, evet, din olan bu yolu takip ederler. Ne kadar kolay. Aslında çok kolay. Namazı kazaya bırakmasaydık bugün namaz zengini olurdu. Tabii ya. elli sekiz yaşını ikmal eden birisiyim ben. Çıkar on dördü. Ya kırk dört sene. Ya. Dile kolay hocam. kırk dört yıl. Ne kadar secde, ne kadar zikir, ne kadar Kur'an, ne kadar dua edebilirdi bu beden, bu ten, bu can. Ama olmadı işte. Eksikler var. Şimdi kaza ibadetleriyle tamamlamaya çalışıyor. Hiç kazaya bırakmasaydı yirmi sekiz yaşındaki delikanlının, otuz yaşındaki delikanlının on iki sene full dolu on iki ambarı olacaktı. Zor bir şey teklif etmedi ki Allah-u Teala. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha ve ledeyna kitabun, katımızda bir kitap var. Yantiku bil hakki, o doğruyu söylüyor. İçki içmeyin, zina etmeyin, yalan söylemeyin, şirk yapmayın, puta tapmayın. Tabi. Cana kıymayın, kalp kırmayın, gönül yıkmayın. Anne babaya yumuşak muamele edin. Aranızda, birbirinizin arasında evet fitne çıkarmayın, kan akıtmayın. Neler söylemiş Allah-u Teala. Olur mu? Toparlar mıyız? Evet. Toparlarız. Bunun için de istekli olmak lazım. Çünkü biz inkar ehli değiliz. Allahu Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu, bugün feryat etmeyin. La tec'erul yevme innekum minna la tunsarun. Eyvah eyvah eyvah. Katımızdan bir yardım görmeyeceksiniz. Çok bağırarak evet.
Efendim? Nilon'un mu? Ee, okudum. Şimdi söyleyeceğim. Sohbet bölümü bitsin. Bugün feryat etmeyin. Katımızdan bir yardım görmezsiniz. Size ayetlerin ayetlerim okunuyordu da, evet. Kad kânet ayati tutla aleyküm. Evet. Feküntum ala aqabikum tenkisun. Size ayetlerim okunuyordu da siz büyüklük taslayıp gece ağzınıza geleni söyleyerek ardınıza dönüyordunuz. Allah Allah. Mustekbirine bihi samiran tehcurun. Ya, kafa buluyor insanlar. Dikkat et lan, uçma lan falan filan. Hay Allah ya. Allahu Teala yardımcımız olsun. Allahu Teala büyüklük taslayanlardan eylemesin, Firavun olursun, Allah korursun, Nemrut olursun. İtaat edenlerden eylesin Allahu Teala bizi, Sıddık olursun, Ebu Bekir olursun. Elinden geleni, elinden geldiği kadarını yap, sahabe-i güzin ahlakıyla amel etmiş olursun. Haram olan gösterilenlerden kaç, muhacirlerden olursun. Elinden gelen e, nimetler var olanlarla insanlara hizmet et. İnsanlara, hayvanata, evet, elinden gelen var olan nimetlerle ikram et, ensar olursun. Ensar, Medine-i Münevvere'nin ashabı gibi olursun. Allahu Teala Celle Celaluhu'nun dedikleri, teklif ettiği işleri yap, muttaki kullardan olursun. Allahu Teala razı olsun inşallah.